Can'ın sadece elli kuruşla çalışan kumbarasına en fazla iki yüz adet madeni para atılabilmektedir. Bu kumbara içindeki paranın T L cinsinden miktarı ikinin bir pozitif tam sayı kuvvetine eşit olduğunda bir sarı top, üçün bir pozitif tam sayı kuvvetine eşit olduğunda bir mavi top vermektedir. Can kumbarası boş iken para atmaya başlamış ve bir süre sonra kumbaradaki para miktarını bu süre boyunca kumbaranın verdiği top sayısına göre hesaplamak istemiştir. Kumbaranın verdiği sarı top sayısı mavi top sayısının iki katı olduğuna göre Can'ın kumbarasındaki para miktarı en çok kaç Türk lirası olabilir diye sorulmuş. Şimdi öncelikle bu kumbaradaki para miktarının en fazla kaç olabileceğini bularak başlayalım. elli kuruşlarla çalışan bu kumbara en fazla iki yüz tane madeni para atılabiliyormuş. O yüzden iki tane elli kuruş bir T L yapar. O zaman yüz tane ile çarptığımızda da yüz T L olmuş olur. Yani iki yüz tane elli kuruş aslında yüz T L yapacaktır. Peki bundan sonra şu kısma gelelim. ikinin bir pozitif tam sayı kuvvetine eşit olduğunda bir sarı top verirken bu içindeki para, üçün bir pozitif tam sayı kuvvetine eşit olduğunda da bir mavi top veriyormuş. Peki nedir bu ikinin ve üçün pozitif tam sayı kuvvetleri? ikinin pozitif tam sayı kuvvetlerini yazalım. iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört diye ilerliyor. Yüzü geçtiği için biz daha fazla ilerlemeyeceğiz. Geldik üçün pozitif tam sayı kuvvetlerine. üç, dokuz, yirmi yedi, seksen bir diye gidecek ama yine yüzü geçtiği için durduk. Şimdi bizim kumbaramızdaki zaten max paramız, yani şurası yüz T L olacaktır. Zaten burayı aşamıyoruz. Ve burada şu kısma dikkat edeceğiz aslında. İçindeki parayı hesaplamak için sarı top sayısı mavi top sayısının iki katı olduğunda en fazla kaç Türk lirası var? Bunu bulmaya çalışacağız. Şimdi olası durumlara baktığımız zaman, şimdi şuradan gidelim. Yani dört tane sarı top verdiğini düşünelim ve bu sefer iki tane mavi top verecektir ama kumbaradaki para miktarı en fazla diye sorulduğu için başka ihtimallerimiz var, onlara da bakalım. Ve buradaki sarı top sayısını eğer altı tane düşünürsek o zaman mavi top sayısını da üç tane olarak düşünebiliriz. Yani yine iki katı olmuş oldu. Peki o zaman kumbaradaki para miktarı en fazla ne kadar olur? İşte şurası da bizim sınır noktamız olsun. Yani seksen bire gelirsek bu sefer mavi toplarımız dört olacak ve buradaki iki katlık oran bozulacak. O yüzden seksen bire gelmeden hemen önceki buradaki değer bizim alabileceğimiz değer olabilir. O yüzden şıklara baktığımızda seksen birden küçük en büyük sayıyı C seçeneğinde görüyoruz. Yani doğru cevap C seçeneği olacaktır.